Onur Koleji'nden herkese merhaba. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle birlikte münazara konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak münazaranın tanımına bir bakalım. Bir konu üzerinde birbirine ters düşen görüşlerin savunulmasına münazara, bir diğer adıyla aytışma denir. O zaman tanımından da anlayacağımız üzere münazarada savunma önemli. Yani düşüncelerin savunulması önemli. Münazara birer cümle halinde ifade edilen bir tezle antitezin iki ekip arasında bir hakem kurulu huzurunda tartışılmasıdır. Tez, öne sürülen görüş, antitez ise karşı çıkılan görüştür. Münazarada önemli olan doğruyu bulma değil, iyi savunma yapmaktır. Bakın burası çok önemli sevgili öğrenciler. Münazarada önemli olan doğruyu bulmak değil, yani hangi görüşün doğru olduğunu bulmak değil. O görüşü iyi savunmaktır. Bilimsel konular üzerine yapılan münazaralarda çoğunlukla önceden elde edilen sonuçlar karşılaştırılırken, toplumsal ve töresel konularda ise tartışma fikirler üzerinedir. Münazara izleyicisinin savunulan tezleri en iyi şekilde değerlendirebilmesi için konu hakkında ön bilgiye sahip olması gerekir. Burası da çok önemli bir madde. Ön bilgiye sahip olmazsak zaten o fikirleri değerlendiremeyiz. Devam edelim. Belirli sürede gerçekleştirilen münazaralarda temel konular üzerinde durulmalı, ayrıntıya girilmemelidir. Jüri, ileri sürülen düşünceleri anlatım, savunma, açıklama, konuşma gücü bakımından değerlendirir. Jürinin verdiği karar saygıyla karşılanır. Kaybeden ekip kazanan ekibi tebrik eder. Devam edelim. Tartışma, süslü sözcükler, parlak cümlelerden çok güçlü görüş ve düşünceler üzerine geliştirilmelidir. O zaman münazarada bakın şu ana kadar öğrendiğimiz şey düşünceler üzerinde, düşüncelerin savunulması üzerinde. Yani önemli olan münazarada o düşünceyi iyi bir şekilde savunmak. Münazaranın en belirgin özelliklerinden biri de dikkattir. Karşıt düşüncenin savunulması sırasında anlatılanların mantığa uygun olmayan yerlerini, düşünceler arasındaki tutarsızlıkları tespit etmek ancak dikkatli dinlemekle olanaklıdır. Dikkat önemli.
Ekiplerdeki kişi sayısı 1 ila 3 arasında değişir. Ekipteki kişilerin konuşma süresi 10'ar dakikadır. Süre 1 ila 1,5 saat arasında değişir. Tartışmaya tezle başlanır. Bakın bu madde çok önemli sevgili öğrenciler. Tartışmaya tezle, yani ileri sürülen görüşle başlıyoruz. Örneğin çevremi, ailemi konulu bir münazara olsun. Mesela kişilik gelişiminde çevreme etkilidir, aileme etkilidir diye. Bir grup çevrenin etkili olduğunu savunsun, bir grup ailenin etkili olduğunu savunsun. İlk tezimiz çevre olsun. Bir grup desin ki kişinin gelişmesine çevre daha önemlidir. Tezle başlıyor. Bu aile de antitez oluyor. Karşı çıkılan görüş oluyor. Yani ailenin etkili olduğunu savunan taraf. Bu şekilde münazaramız gerçekleşiyor. O zaman sevgili öğrenciler, gelin bu öğrendiklerimizden hareketle sıra sizde bölümüne geçelim ve sorumuzu cevaplayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bakalım. Münazara belirli bir topluluğa karşı gerçekleştirilen toplu tartışmalardan biridir. Evet. Tez ve antitez olmak üzere bir konudaki iki farklı görüşün karşıtlı savunulması esasına dayanır. Evet. Tartışmaya tezle başlanır. Evet, az önce üzerinde durduk. Tartışma bir jüri ekibi karşısında gerçekleştirilir. Evet. Münazarada önemli olan savunma becerisi değil, savunulan düşüncenin doğruluğudur. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Münazarada önemli olan savunma becerisi. Ne kadar iyi savunursanız kazanma oranınız o kadar yüksek. Yani burada görüşün doğruluğu önemli değil. Sizin ne kadar iyi o düşünceyi savunduğunuz önemli. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Evet sevgili öğrenciler, bugün münazara hakkında bilgi edinmiş olduk. Örnek soru çözdük. Lütfen siz de videoyu izledikten sonra örnek sorular çözerek konuyu pekiştirmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın.